Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel şeyler yapacağız. Neyse bakalım, kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu bölümün daha fazla gelmesini istiyorsanız Kılıncı aldım. Uçağın desetlerini aldık. Yani bir sürü şey aldım arkadaşlar. Siz arkadaşlar siz benim kanalıma abone olun. Like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse bakalım. Videomuz çok güzel arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Neyse arkadaşlar, şu reklam Arkadaşlar şu reklamı izlemek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Neyse bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse bakalım. Ya aga, kötü bir şey çıkıyorsun. He, ben yanlış kutuya basıyorum ondan. Ne kerizmişim ha. Ne yapsam ya? Arkadaşlar siz beni seviyorsunuz. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse bakalım. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar hiç konuşamadım, kusura bakmayın. Neyse bakayım, videoyu durduruyorum.
Vah vah diyebiliyor muyum?
Evet arkadaşlar, geldim.
Bağırma.
<laughs> Arkadaşlar abim çok sinirliyim ama bunu bu sefer affedeceğim.
Evet arkadaşlar, Buran kanalına abone olun.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Arkadaşlar benim kanalıma abone olursanız çok mutlu oluruz. Değil mi abi? Neyse arkadaşlar, reklam bitti. Videoyu bitireceğim yani. Reklam çok kötü oluyor.
Canım sıkılıyor.
Bir şey olmaz, reklam az zaten.
Bu iyi.
İki dakikalık bir şeydi.
Bana çok
Haydi bakalım iki yüz bas. Tamam, onu da bas. Yani çok çok güzel. Arkadaşlar benim kanalıma abone abone olmayı unutmayın. Neyse bakalım. Arkadaşlar bu ara kırk bir tane videom oldu. Amin elli dört tane.
Ben video çekmiyorum.
Evet, uzun zamandır video çekmiyor. Ama kayıt aldığı için bana, bana şaka yapıyor. Çekeceğim diye. Ama çekmiyor aslında videoyu.
Ne yapayım ben videoyu?
Ee, abone yükselir.
Ne yapayım? Para kazanırım kazanırım.
Bilemiyorum. Takipçilerimi her gün para mı atacak kanalıma?
Neyden koyuyor? Benimkini mi? Ne bedava?
Evet arkadaşlar, neyse bakalım. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir kez sizin için basıyorum. Ucuyu.
Allah. Hadi video.
Neyse bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse bakalım.
Video çekelim mi? Hadi. Video çekelim mi?
Olur zaten çekmeyeceğim.
Ne? Ne çekelim?
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Yolumu bilmiyorum, ölmüyor, gülmüyor.
Reklamları ben iki dakikalık videoyu durduracağım diyecektim de reklam hemen geçti. Neyse bakalım.
Neyse arkadaşlar. Bakıyoruz bakıyoruz. Uzi.
Vay canına.
Her zamanki gibi Uzi.
Vay canına.
Hep Uzi çıkıyor ya. Ben ne şanslıyım. Uzi. Ama bir tane gelen Uzi'mi satacağım.
Buğra yatıracak mı?
Yok, Uzi'yi satacağım. Uzi. beş yüz. Ana. Ne kadar şanslıyım.
Buğra bu YouTube'u nereden öğrendin? Kimden öğrendin? Video çekiyor.
Vallahi senden öğrendim abi.
Videodasın benim gerizekalı gibi gülüyorsun.
Ne alaka? Sen sanki benim videomu bozmuyorsun da onu diyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın. Bildirimleri açar mısınız benim için?
Boğazını yırttı çocuk.
Vallahi doğru söyledin, ağzımı yırtıyordum az kalsın. Neyse bakalım. Dendere dendere dendere.
Anne hayır verme.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse bakalım.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Pro Buğra, Pro Buğra yazıp çıkar. Ama abimin kanalı birleşik. Pro olsan hepsi birleşik.
Benim kanalım tanıtma.
Evet arkadaşlar, benim adım da Pro Pro Buğra kanalımın ismi.
Hemen video çekiyorsun.
Benim de ayrı ama Pro ayrı. Benim ayrılıyor. Abiminki birleşik, benimki birleşik değil. Yani Pro Buğra yazınca benim videolarım çıkıyor. Pro Oğuzhan'ı birleşik yazıp yazıp oradan yirmi üç abonelik abim var.
Vay canına.
Onu da onu da onu da size tanıtayım arkadaşlar. Abimin elli dört tane videosu var. Benim kırktı. kırk biri kırk bir oluyor.
Buğra çok konuşuyorsun o ya.
Neyse arkadaşlar, buraya kadar da videomuz. Haydi görüşürüz. Bay bay. Tabii ki de şaka yaptım. Hemen öyle çıkıyor. Videoyu bir, bir on iki yapalım ya. on iki dakika yapalım. Bir dört dakika daha yapacağız arkadaşlar. Neyse bakalım.
Daha YouTuber'ları çok iyi biliyor.
Evet arkadaşlar. Abim de çok iyi biliyor. Ama diğer kanallar bizi geçiyor tabi.
Vay canına. Ben bilmiyorum.
Döndürü döndürü döndü döndürü dün dün.
Duyuyor musun bak? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bağırma ha. Çok bağırıyorsun.
Neyse bakalım.
Bağırma sana.
Videomuz buraya kadardı.
Bağırma bağırma.
Haydi görüşürüz. Bay bay.